Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Menendez'den F-16 açıklaması, Türkiye'ye karşı endişelerimiz devam ediyor. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden satın almak istediği F-16 savaş uçakları ve modernizasyon kitlerinin satışıyla ilgili bir açıklamada ABD Kongresi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Demokrat Senatör Bob Menendez'den geldi. Geçmişte de Ankara yönetimini sık sık eleştiren ve Yunan lobisiyle yakın bağ olan Menendez, Türkiye'ye F-16 satışına karşı olduğunu yineledi. Endişelerimizi dile getirmeye devam ediyoruz. Yeni bir şey yok sözleriyle anlattı. Menendez, İsveç Erdoğan'ın tamam İsveç NATO üyesi olabilir demesine rağmen halen Türkiye'den oy alamadı. Erdoğan oylama yaptırabilirdi ama yapmadı dedi. Menendez ayrıca Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkiden dolayı endişeli olduğunu söyleyerek, diğer NATO üyelerine karşı saldırgan bir tutumu olan bir NATO üyesine F-16 satmaya çalışmak nasıl bizim işimize gelir yorumunu yaptı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.